Doğru mudur? Al mikrofonu. Al. Pezevengi daha mikrofon almasını bilmiyor. Anasıyla karşılıklı çamaşır yıkadığımın oğlu. Şimdi Barbie Hanım, size kırmızı koymamın kırmızı koymamın sebebi benim aile sakinlerime iki yüz elli gram amınla hakaret edersen tutar senin götüne süpürgenin sapını ters sokarım. Sana bayağı davrandık. Bak şu seni yazıcımın üstüne oturur, götünün envai çeşit fotokopisini çekerim. Anladın? Senin tipini siktimin götü seni. Seni sandalyenin üstüne yatırır, altındaki bezini değiştiririm. Pişiklerini temizlerim. Amına kodumun kılsız orospusu.
Çek çek Allah çek. Hadi bakalım Yasin. Allah gönder.
Patla. Beni verdi vur, oynat beni.
Gangsta mısınız siz?
Aldım. Aldım tekini.
Oynat, düşürme.
Kapansın çeneniz.
Ölmezsin ölmezsin.
Düşürme.
Biz stüdyoda bayağı yoğun ve siz his hissederim hissedersen dis.
Tamam yürüdün ileri, yürüdün. Arkadaki mecine koş, mecine koş. Koş koş, yaklaş yaklaş, arkada hazır. Patla.
Biz Silver Age ve gülümse cheese.
Patla, siktirme başla. Full dolu. Full D B Maris'ten.
Rapiniz endüstri. Sokakta eziksiniz.
Kes. Blink attı. Koş koş koş.
Link
Tekrar koş.
Smoking bubble kush.
Tekrar koş.
attı yerde gel.
Tekrar koş.
Coffee shop İzmir business.
Torlu vur.
Gangbangers.
Oturdu Toran'a. Değdi.
Bize sökmez hiçbir members. Kelle koltuk bizim rapim underground dangers.
Aldım on K. Bırakma. Düşsün o. Düşsün. Düşsün. Maris'ti şu an vur.
Bornova'da kopuk. Manitalar hepsi angels.
Maris'ti.
Biz akıtsak kan dans edemezsin Crips.
D B L bırakma. Bırakma. Kürgelli süperli.
İşte
Vur.
Malis'i tekrar.
Siverek Beats, Smoke Beats.
Torlu tekrar vur.
Ben Malis'teyim.
Senin sonun bayağı
Aldım tek kür.
yetmiş beş attım, çıktım ben.
shit. Olmam ateist,
Beni lan beni beni
Tamam bırakma bırakma bırakma.
kim artist?
Bırakma, Manis atacağım ona.
beni.
Ne bu trip, ne bu
Bırakma. Bırakma, Manis'te oturdu vur.
Aldım tekini.
kaşarlık, ne bu kapris?
Ben kürümü aldım.
Sanki Matrix, İsmail de çöktü
Aldım tekini. Tamam. Aldım.
Öldü.
hard disk.
Düştü düştü.
Düştü düştü bak D S dedi bak D S dedi mal gibi koşuyor bak parti başkanı.
Rapçimiz değiliz biz, herkese var diz.
Ben yetmiş beş yedim.
Mikrofon business,
Sen ölme.
Parti başkanı bırakma bırakma parti başkanı bırakma bak.
ex komşu Rastafari.
Parti başkanı bırakma.
Alvadon'la Alvadon'la.
Nakarat çeker halay.
Ölümüne bırakma. Ölümüne bırakma. D B'li vur.
Dubai değil modelin Dubai evin saray.
Manis'te. Patla.
Şimdi patladım.
Taliban style, mikrofonum geçer senle alay.
Ölümüne bırakma. Varıyorlar Eko.
Mikrofon business, ex komşu Rastafari.
Kes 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 D S'li bırakma.
Kalaşnikov mermisi, nakarat çeker halay.
Asaslar bırakma. Bırakma D B'li.
Dubai değil modelin Dubai evin saray.
Malis'ti.
Malis'in şuradan sonra.
Öldü.
Taliban style, mikrofonum geçer senle alay. Yedim mi İzmir'de sen kafana döner döndü. Abiler öldürdü ve kardeşler gömdü. Dünya döndü
Ah yatak.
Ananı s**tim senin
kader
Kalkma,
orospu çocuğu.
ağlara döndü. İzmir çetesi gelince senin havan söndü.
kalkma, kalkma, ben de mezar açacağım. Kalkma, kalk.
Sokakta her türlü pisliği gördük. Avı avcıya götüren en adi göttür. Bitleri ve silahları Çodo gel öttür. Kaşarlık yapanların ciğerini söktür. Öksür öksür nereye bu işin sonu? Yok ettim sigarayı, çok güzel oldu. Kafam zaten doğuştan güzeldi oğlum. Dengesizim evet, belli olmaz sağım solum.
Malisli.
O yüzden bence akıllı olun. Küçük parkta reis var, siz konuşun forum forum.
Ne Türk'ü dönüyor. Alvadan abi.
Borun bornama, kahpelik yapma
Öldü bu da. Yarrağı yedi.
Ananı siktimin o.
olur pornoma. Sikerler adamı, şansını zorlama. Mikrofon business, ex komşu Rastafari. Kalaşnikov mermisi, nakarat çeker halay. Kuvayi değil modelin Dubai, evin saray. Taliban style, mikrofonum geçer senle alay. Mikrofon business, ex komşu Rastafari. Kalaşnikov mermisi, nakarat çeker halay. Kuvayi değil modelin Dubai, evin saray. Taliban style, mikrofonum geçer senle alay. Keller, keller, keller adam, adamı şansını zorlama, zorlama.